Bir şarkıdır hayallerde İstanbul. Sevdalı bir şairin dizelerinden bestelenmiş. Kaleminden hasret damlayan Kumkapı meyhanelerinde hep birlikte coşkuyla söylenen. Gün biterken altına döner camlar. Güneş usulca saklanır yedi tepenin ardına. Martılar havalanır kurşuni kubbelerden, minarelerin uzayan çizgileri denize düşer. Arnavut kaldırımı sokaklar hareketli, tek tük ışık cumbalı ahşap evlerde. Çamaşırlar toplanırken karşılıklı iplerden günün son dedikodularını yetiştirir komşular. Haliç tersanelerinde paydos sireni, vapur düdükleriyle nispet yapar. Köprüde öğrenci buluşmaları başlar yavaştan. Önceleri çekingen sohbetler, ders araları yarenlik, filizlenen sevdalar. Boğaz'da yeniden açar mor pembe erguvanlar, ıhlamur çiçekleri sarımsı beyaz, kokusu sinmiş portakal yokuşuna, Ortaköy'den Emirgan'a bir tablo kadar. Kıyıda bir küçük kumsalda baştan kara sandallar, çapari bağlar ihtiyar balıkçılar, oltacıların köprüde geceye yer tutma telaşı başlar. Deniz gece mavisine döner birazdan. Boğazın incisi ışıklar renk ahenk. Sudan yansıyan ay ışığı bilir, usulca fısıldar. Kız Kulesi Galata gibi imkansız aşlar. Çiçek pasajında akordiyonu ile Madam Anahit, Agora'da mezeler, dostlar meclisi bekler. Küçük kızının kolunda klarnetçi Kör Arif işe çıkar. Bilirsiniz. Hani bizim kayıkhanede. Sabahçı kahveleri mekansızları açar kapısını. Bu şarkı hiç bitmez. Yeni güne bağlar hayatı. Yeni güne bağlar hayatı.
Mehmet Ali İpekçi, muhteşem bir yorum. Üstad, çok teşekkür ediyorum.